Selam arkadaşlar. Yine işe başladık. Bugün sabah yağmur, çamur, her yer berbat ama işe devam, devam. Şu an kazı yapılıyor. Yarım saate kadar biter. Daha sonra ben demir indireceğim. Tremi indireceğim, betonunu dökeceğim. Hemen diğer kuyuya geçeceğim. Günde iki tane kuyu yapıyoruz böyle. Şu karşıda görüken kapalı alan camus çiftliği. Ee, bunlar mozzarella peynirini çok seviyorlar. Mozzarella'yı böyle çiftliklerde besledikleri camuzlardan üretiyorlar. Yani içeride yaklaşık, tahmini söylüyorum, buradan gördüğüm kadarıyla yüz elliye yakın camus var. beş tane Hintli bakıyor bu hayvanlara burada. Geçen gün biraz kenardan konuştum. Yıllardır buradayız, bu işi yapıyoruz diyorlar. Dün öğlen yağmur başladı. Bugün sabah saatlerine kadar hiç durmadan yağdı. Her yer yağmur, çamur, bataklık.
İzlediğiniz için teşekkürler.